Bu şeyi alsana abi direkt. E, attırma şeyini, atlatma şeyini.
Oynamamak lazım. Neyle alıyorum attırma şeyini?
Bilmiyorum, aşağıda yazıyordu demin.
Aşağıda yazıyordu demin dedim. Ben hiçbir şeye tıklamadan direkt bana verdi mesela.
Ben hiçbir şeye tıklamadım, bana vermedi.
Ha, tamam işte. Sonra İrem aldı işte onu.
Tamam, ben C'ye mi bastırdı bir şey verdi devretmek için. Ben ona bastım. Bak ben pass, pass leadership.
Şu an kimde? Şu an sende.
Bak C'ye bastım Zeu.
Tamam benim.
Tamam sana verdim.
Tamam benim. Atlatırım. Nereye atlayalım?
Ne bileyim, her yer benim için aynı şu an.
Canın, canın neresi istiyorsa. Bilmiyorsun. <chuckles>
Şurada helikopterli bir yer var da bizi bozar mı? Şuraya atlatacağım. Ha. Redeploy kuleleri var burada. E dur bakalım, ilk en gün olmaz. Neyle atlıyoruz? Deploy. Şu uydu tarayıcılarına bir gidelim. Bu peki şöyle mi çalışıyor? Evet.
Nereye indik? Kulelere mi indik? Oğlum yere çakılacağız sandım. Adam geldi.
Oğlum yanımıza da adam düştü yani.
Tamam biz de varız. Biz de adamız.
Tabancam var.
Adama koşuyorum ben. Bir tane vurdum, zırhı gitti.
Nerede? Nerede?
It's me.
Pingat.
Bir tanesini öldürdüm, öldürdüm. Buradaydı, öldürdüm.
Öl, o da öldü.
İki görmüştüm ben.
Çakal. Tamam bir tanesini ben vurdum.
Burada mavi A R var. Aldım.
Al, alayım. Al o zaman. Normalini alayım.
Aman adam yanımdaki herif.
Sniper var bir de.
Elimdeki silah çekti ya herif.
Şu adamları bitirin bitirin.
Bu ne? Marksman
Arkamda. Kötüyüm.
Geliyorum.
duvarın dibindeydi.
Arkanda mı?
Şuradan bir yerden yedim. Baktığım yönden. Bana niye geliyorsun? Bana gelme, adama git amına koyayım.
Vurdum herifi.
Hayır ben arkandan geliyor gibi gördüm mermi de o yüzden.
Öldürdüm, öldürdüm adamı.
Okey.
Ses duyuyorum, gördüm.
Oğlum revolver çok iyi lan.
Vurdum.
Öldü helal.
Ben şimdi mor, mor upgrade buldum silahıma, nasıl kullanacağım? Nereme gel?
E basıp direkt ama o silahın kendi silahın şeyisi.
Hmm, hayır buldum. Attım yere galiba. Evet. E'ye basılı tuttum. Ee, capacity go. Tamam, on numara oldu.
Beş, dur armor giymeyi unutmayın.
Tamam oğlum dur.
Armorlar şuraya mı kardeşim? Ben bulursam giyeceğim.
Bak burada araba var. Araba işaretledim.
Tamam seriden çıkalım.
Görev alabiliyorsak görev alalım. Buralarda yok galiba.
Ee, M var.
Bu ne? Redeploy Tower diyor. Bak buradan birini kaldırabiliyoruz.
Tamam. Three missions nearby diyor. U A V Overwatch'lı bir görev var, aldım abi. Nerede?
Tamam. Burada.
yüz seksen metre.
Aşağıda iki yüz metre bir tane, yüz elli metre biri. Go. Arabayı salla, yaya koşun.
Önce yüz yirmiye gidiyorum.
Okey.
Biz sollu yüz yirmiye gidiyoruz. Sağdakine gidin.
Tamam, yüz seksene de ben gidiyorum.
Tamam, bunda hikaye biri align'layacak. Ee, diğeri koruyacak. elli de var.
Envanteri açmak için diyor tab'a bas diyor.
I'ya bas, I'ya şey.
Tab'tan şey yap.
Tap değil, tap değil. Şey.
Ha, tab'tan upgrade diyebiliyorum bak. Tab'a bas, orada upgrade yukarı yapabiliyorsun.
Dur bana bırak. Nereye bakacağız? Kule değil. Nere oğlum bu? Buldum. Benimki tamam.
Ben çıkıyorum yukarıya. Bulursam eğer çıkışı.
Geliyorum sana doğru.
Tab'tan silah upgrade diyebiliyorsunuz upgrade'i varsa.
Buldum.
Neyle?
Tab ile tab aç. Silahın üstünde upgrade yazıyor mu?
Tabda silah görünmüyor bende abi. Demin ben envanter açtım.
Bir ekran.
G'de fırlatılabilir
Tab işte o.
Yanlış şey
Normal.
bıçağım varmış. Böyle bilgi edindim.
Bu ne ben? Ha, U A V'ye çıkardım bir tane U A V'm var benim de.
Tamam, flash tamam. Engineer var mı aramızda?
Sanırım yok.
Engineer tool'u olan burada kilitli depoyu açabiliyor.
Tamam, bunu da açtım.
Sinyali hackle diyor.
Signal. Tamam, gidiyorum.
Bak burada s- şey var. Yeşil bir M dört var.
Ben kuleye çıkacağım.
M dört M G.
Görüş alayım azıcık. Tamam, engineer önemliymiş arkadaşlar oyunda.
Merminiz var mı?
Engineer lazım.
Şuraya gelin, mermi attım. Şş, mermi attım.
Geliyorum.
Şunları alın.
Geliyorum. Al. Nerede oğlum?
Burada yerde. Üzerine dururken alıyorsun işte.
Mission complete.
Lan bir görev alacak mıyız? Ne verdi?
Sıkıyor. Biri sıktı bana.
Evet.
Nerede rewardlar? Geliyor. Geldi amına koyayım.
Amına koyayım, ne oldu?
Armor bir sürü.
İyi. Oha bir sürü. Amına çekti birisi.
U A V Overwatch aldım.
Bir de U A V var.
Aldım. Bir de roket var. Air Defense. Hey, anti heli.
Bunu nereye alabiliyoruz?
Tamam. Bir engineer lazım bize. Ee, sağdan araba gidiyor.
Aldım ben roketi.
Sağdan araba gidiyor. Şuradan sağlı araba gitti. Çıkalım, arabayı alalım.
Solda da araba var. Önümüzde.
Nerede? Tamam, arabayı alalım. Arabayı alalım.
Aşağıda bak.
Gidelim. Beni gunner'a oturt.
Ben sürmem bunu.
Tamam biri sür. Sen sür işte amına koyayım.
Ben, ben sürdüm bunu.
Tamam gunner'ım.
Tamam.
Go. Go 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 go.
Nereye?
Adam da bize. Go sollu. Sollu.
Yukarıda, yukarıda şeyimiz var. Vehicle trailer diye bir şey çıktı. Blip çıktı ama gördünüz mü onu?
Salla. Bildiğimiz yerlerden gidelim.
Bunlar ne önümüzdeki?
Buradan sağlı gitti adam.
Oh! Ateş ediyor. Tepeden. Tepede tepede gördün.
Oğlum ölüyorum.
Ben görmedim.
Evet, tepede adam bak. Şu an adama gittim. Sağda herif.
Gördüm. Niye atladın oğlum arabadan?
Yardım. <coughs> Lan oğlum nereye gittiniz?
Geliyorum sana.
Yardım edin lan. Juggernaut'ta öldürdü adam. Adamlar amımıza koydu ya arkadaşlar.
Bir tanesini vurdum.
Aynı yerde markladım. Revive'layabilecek misin? Smoke smoke bir şeyin var mı? Geldi yakın. Vurdun.
Öldü bir tanesi. Bir tane kaldı.
Silahını değiştir.
Bir tane. Ah! Başka bir tane daha geldi.
Amına koyayım. Bizim adam hala savaşıyor. Bizim adam hala savaşıyor. Revliyor.
Galiba onu.
Evet revliyor.
Var ol, var ol Valentino.
Plaka giyeceğim.
Heriflerin çoğu düştü. Bir tanesi ayaktaydı hala.
Tamam plaka giyiyorum.
Tarıyor tarıyor. Solda.
Nerede?
Ben öldüm. Öldüm. Tam üstünde.
Bilmiyorum.
Oo burada üç var.
Sen yeni doğacaksın.
üç var. üç var burada. Başka şey gelmiş.
Aman Em- Emre abi ölme.
Emre abi tam solunda.
Ölmez.
Bak karşında.
Gördüm.
Ölmezsen biz doğacağız bu arada.
Tamam. Geri kaçıyorum.
Ee, on beş saniye.
Evet.
Şu U A V'yi bir çağırayım.
Ah bizim o, bu çok adam var bu arada etrafta.
Tamam U A V çağırdım. Yerlerini görelim.
Bak gördün mü map'te? Gözüküyor.
Evet. Önümdeler.
Bu ne lan?
dört kişi var önünde.
Doğduk ben.
Bir düştü.
Koşuyorum sana. Çok uzağım ama koşuyorum.
Ah lan. beş canı falan var ha.
Vurdum vurdum seni buranı.
Çok uzağım koşuyorum.
Helal, beni kaldır hemen. Beni kaldır hemen.
Hadi abi şeye de atayım buraya. Aşağıda şiş, yeşil şeyin arkasında.
Markla. Şey, mouse butonuyla bas, markla.
Şurada.
Yiyorum. Görmedim nereden.
Yeşil şeyi tarayın, mermi geçiriyor.
Düştü bir tanesi. O ne? Yangın geliyor.
Benim bu silah ne amına koyayım. Yangın alan. Ben açıldım adama doğru.
Gördüm.
Adam hala yeşil şeyin arkasında.
Bir tane knock. Soldan yiyorum.
Kaçıyor kaçıyor. Öldü.
Öldü.
Squad wipe.
Başka bir yerden sallıyorlar bize.
Hemen loot yapayım. Dikkat. Bilmiyorum, hızlı loot hızlı loot.
Yiyorum. Dağdan yiyorum. Sniper yiyorum dağdan. Çıkalım buradan.
Çıkalım çıkalım.
Zaten
Bizim oğlan ölü.
Aa bizim adam ölmüş. Dur ben kaldırayım. Ben medeyim ya, hızlı kaldırıyorum.
Kaldır. Dağdan sniper sallıyor.
Aldım aldım. Yanındayım ben onun. Yanındayım ben onun.
Dağdan sniper sallıyor.
Okay.
Çıkalım şuradan.
Evet evet.
Şurada araba var. Arabayı al. Arabayı al yanmadan.
Tank var önümüzde. Yok mu? Bu ne?
Ben gittim ona. Key kart var bende. Belki açabiliyorumdur. Ne bu? Open container.
Bilmiyorum ne bu?
Açtım. Bilmiyorum. Bir saatte geliyor. Bu ne oğlum?
Second chance seven.
Araba galiba. Araç bu galiba.
Büyük ihtimalle tank,
Evet evet büyük bir araç.
Tank.
tank verecek büyük ihtimalle.
Tamam binelim. Tiki sen kullan. Ben üstte gunner'a geçeyim.
Oh.
O düş, palet düşecek büyük ihtimalle.
Açılırsam bunu.
Öne doğru düşecek büyük ihtimalle. Oğlum bir haftada açılıyor. Bu ne amına? Oha. Hadi.
Evet tank tank.
Hadi bakalım bebeğim.
Bindim. Hızlı uzayalım. Go go go. Alanın neresi?
Biz arkadayız.
Sağlı gitmen lazım. Sağlı gideceksin. Sağlı çık buradan. Aynen.
Heh.
Aynen böyle devam et. Ping atabiliyor muyum map'e?
Bilmiyorum.
Ping Q.
Biz arkadan düştük.
Attım. Q.
Düştünüz mü?
Aha.
Nasıl düştünüz? Tutunuyorsunuz mu siz ona?
Aha.
Tutun.
Anası ne boşlukta ateş ediyormuş. Ne alaka?
Tamam devam. Hı.
Düşmeyin lan.
Lavuk nerede?
Tam sağlı yürü yukarıya. Şey, alanın dışındayız hala. Alanı görüyorum map'ten. Sen salla lavuğu. Sen yürü. Tankımız var artık. Bak önümüze drop düştü. Adamlar orada. Oraya çık.
Nerede yukarı mı?
Evet evet yukarı. Pinkleyeceğim. Pinkledim bak. Sağdan. Aynen.
Tank birazcık daha kötü ha, normal şeye göre. <laughs> Oyundakine göre.
Tamam abi kötü o tank ya en nihayetinde. Adamın silahı varsa vuracağız katı katı. Buraya bir yere drop düştü. Dümdüz yukarı çık. Kır bunları.
Counter mission.
Tamam, alan. Aha gördüm karşıda. Dur dur dur. Dur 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 dur.
Biri öldü.
Şurada.
O da öldü.
Bir düştü bas.
Mermisi az ama ha.
Dur dur kıpırdama dur.
Markladım.
Araba geldi.
Nerede?
Nerede?
Altında. Burada.
Gördüm.
Arabadan indi. Lavuk.
Tamam, geri kaç biraz, yak gelsin bize. İndi o arabadan.
Öldü. Squad wipe.
Tamam, karşımızda iki var.
Burada da adamlar var.
Marklıyorum. Bak marklıyorum. Bir yerde evin üst katında Tiki. Evin üst katına, evin üst katına at. Mermim bitiyor. Supply station ve vehicle supply'a gitmemiz lazım.
Evet, Vehicle Supply karşıda.
Önün, önün dolu, önün dolu. Bak markladım, bir sürü var. Bak marklıyorum. Bak marklıyorum.
Şu soldaki evin içi de var ha.
Tamam, bizim supply'a gitmemiz lazım Tiki. Supply'a gitmemiz lazım. Heli geliyor, heli geliyor, heli geliyor.
Buradan aşağı insem.
Tamam, heli, heli bizi koruya dursun. Şu vehicle supply'a git abi. Yürü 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 yürü.
Eyvah.
Sollu. O supply'a yaklaş. O evde vardı, dikkatli olun. Heh, yanaş onun yanına. Açıldı, tamam.
Eli tepemizde.
Görmüyorum. Gördüm gördüm.
Sola gitti, solda.
Benim dolmuyor mu silahım ya?
Bilmiyorum.
Ee, bolt cutter bol diyor.
Hayır.
Bende. Bir de aynısını diyor mu?
Doldu. Dur, önümüzde önümüzde önümüzde. Dur Tiki. Bak markladım.
Heli'ye vurmaya çalışacağım da.
Tam bayağı mermim oldu.
Heli düştü.
Custom weapon drop.
Sol sol sol. Solda solda.
Yaralandı o. Sniper bakıyor sağda. Kırdım zırhını. Tamam, yürü oraya doğru, yürü oraya doğru.
Alan ilerliyor. Kaçıyor adam.
İlerleyelim.
Oha, yüz yirmi bir mermim oldu.
Ha, benim de çok var. Bizim oğlanı öldürüyorlar. Bakamıyorum. Nereye soktum beni?
Hayır.
Juggernaut Tiki bizi bir yere
Squad
Squad wipe attı bizimki.
soktu.
wipe attım.
Bakamıyoruz.
Wipe attım.
Sağdan çık yukarı. Çık yukarı sağdan.
Wipe attım. Wipe attım.
Sağdan çık. Tamam, sağdan yukarı çık.
Bunları hemen hızdan bir... Oo, lavuğun kırmızı L M G'si var. Kırmızı S M G'si.
Abi daha dolu dolu bura dolu bura dolu. Daha ölmedi o.
Nerede çok adam var.
Başka squad daha var. Sollu git, sollu git, sollu git. Bizimkilere yakın oyna. Bak alanın dışında kalacağız. Önümüz dolu bak, marklıyorlar. Kırmızı kırmızı.
Önünde önünde önünde. Gördüm gördüm. Bak önünde önünde adam.
Gördüm.
Bak smoke, smoke atılan yerde bir sürü adam var.
Şurada.
Bir kıpırdaşma. Geri gel.
Kaçıyor solda.
Düştü biri. Arkada smoke'un içinde. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Burada önümde biri var.
Öldü.
Öldü.
Bir daha var arkada. Smoke'un orada bir daha var.
Bunu bitirdim.
Smoke'un orada bir daha var. Solunda Tiki, solunda. Kıpırdama, kıpırdama, solunda bir yerde. Orada bir yerde herif.
Burada bir ölü var.
Bak bir smoke'da. Hayır hayır, bir var daha, var daha var.
Yerde yatıyor ölü.
Sağımız var, sağımız var, sağımız var, sağımız var.
Geldi geldi geldi. Arkanda Juggernaut. Sakla, sakla, sakla. Biz bakıyoruz, sakla.
Hemen çık vur sağında. Sağında sağında.
Gördüm.
Tekini vurdu adam.
Markımda. Öldü mü?
Öldü. Öldü. Bizimkini kaldırıyorum.
Kaldır bizimkini.
Aa, kaldıramıyorum. Ka bırak la bırak.
Altımız var.
Tam karşında. Markımda.
Peki dur artık.
Vurdu mu?
Vuruyorum sürekli.
Binanın içine girmiş şaka.
İki öldü altımızda. Tam markımdalar.
Sol ev. Sol ev var, sol ev.
Beni bitirdi.
Nerede adam?
Ee,
Sol sol.
Arkamızdalar lan.
içinde. Küçük benzin. Onun içinde bak. Heh.
Soldaki benzinlikte de var.
Tamam sen ona odaklan, yangın geliyor.
Yangın geldi.
Çıkmamız lazım. Çık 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 çık. Sağlı gideceksin. Sağlı gideceksin abi. otuz mermim kaldı.
Biliyorum biliyorum. Arkamızdan geliyor.
Arkamızda öldü.
altı kişi vurmuşum gerçekten.
Önümüz önümüz. Önümüze bak.
Baktım. Mermim bitecek. on altı mermim kaldı. Amına koyayım, ölmedim o.
Roket atar var.
Vurdum.
Bozulduk.
Diğerini de vurdum. Öldüler, squad wipe. Yürü yürü yürü.
Bozulduk bozulduk.
Tamam inelim araçtan. İnelim araçtan. İnelim araçtan inelim.
Tamam tamam indim.
Ya da vehicle supply var sağında. Gidebilir misin?
Nerede?
Sağda sağda sağda. Bak, markladım. Haritada görmüyor musun? Haritaya baksana.
Ama alan dışı orası. Alan dışı.
E, iki saniye mermi alır, tamir alır gideriz. Yanaş ona. Koş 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 koş. Dur yanında. Önümüzde adam var.
<laughs> Nerede nerede?
Polis arabasının arkasında. Bekle. Bekle. Şurada polis arabasının arkasında biri. Diğeri solda. Canımız doluyor. Mermimiz doluyor. İyiyiz. Çıkacağız buradan sağlı. Vuruyorlar onu şu an. Başkası sıkıyor. Ben etrafa bakıyorum. Alanla bir yürüyeceğiz, tamam mı? Sağdan koşuyorlar.
Aha. Ben sola bakıyorum.
Bir yerde yatıyordu, vurdular onu.
Hafiften yürüyorum.
Dur biraz daha mermi alalım. Dur dur hemen gitme. Solumuzda var adam. Hala bekliyor.
Alan geldi.
Bizi bekliyor. Solumuzda hala bizi bekliyor. Vurdum.
Geldi. Öldü.
Devam. E, yukarıda ambulansta. Solda ambulansın orada. O ambulansa doğru git. Aynen burası.
<laughs> O, o ambulansı ıskaladım ama.
Öldü.
Nasıl ıskala?
Bir tane daha var.
E, bir değil bir sürü var.
What?
Sağda yatıyor bak yerde.
Vurdum.
O da öldü.
Öldü. Önümüzde. Öldürdüm.
O da öldü. <chuckles> Ne yapıyor? Ne yapıyor? Dört kişi kaldı.
O da bitti. Bize vehicle supply lazım. Önümüzde git. Şurada şurada şurada. Trailer'ın orada bak. So, böyle git böyle git böyle git. Aynen böyle git böyle. Buraya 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 buraya. Markama doğru git.
Solda adam var. Ateş ediyorlar herife.
Tamam yesinler birbirlerini, dur. Sağımızdakileri halledelim önce.
Roket atıyor.
U dön, U dön, sola U dön. Vehicle supply var yukarıda. Markladım sana.
Nerede? Göremiyorum ki markı.
Sol, tam sol, tam sol. Dıştan dön. Allah da kahretsin seni çocuk. Sollu, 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 sollu. Aynen tamam böyle sola ver, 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 ver. Alanı dön böyle. Aynen, aynen üst yola çıkacağız.
Ha gördüm gördüm tamam.
Go, go, go.
iki ve iki kaldınız.
Gördüm adamı.
Aha gördüm.
Dur.
İkisi de orada.
Lan aşağıda adam, geri gel. Nereden atıyor lan onu piç?
Sağda sağda. Solda da sağda da.
on yedi mermim kaldı Tige. Yürü Vehicle Supply'a yürü.
Biliyorum belki supply.
Vehicle Supply'a yürü. Kal burada yavaşla. Şimdi dümdüz ileri gideceğiz. Alana girmemiz lazım.
Evet evet.
Biraz seksen oldu mermim. Biraz daha da olsun. İki takım kaldı.
Onlarla biz kaldık işte.
Evet evet.
Aa ne oldu? Biri öldü lan.
E, tamam. E, gel geri. yüz altmış mermi var, yeter artık. Alana alana gidelim.
Tamam yeniden gideyim.
Alana gidelim. Geri gel. Hayır, ya da sola gir. Sola evin arasına şuraya gir bak. Adam evde. Adam evde.
Evin üst katı.
Evde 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 evin üst katında.
Üst katı. Üst katı.
Vur. Amına koyayım. Yık ev. Al, az geri gel de görelim.
Anasını ağlattım adamı bu arada. Aşağıda.
doksan yedi. Artileri attı. Kaç buradan. Kaç.
Sağda var sağda.
Artileri attı. Kaç kaç kaç. Artileri attı. Kaç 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 kaç. Gaza bas, gaza bas. Ortadaki yuvarlığa koş. Helal. Sağda. Vurdum.
Öldü.
Bir kaldı. Yuvarlakta kal. Herifi görmeye çalışıyorum. Eyvah.
İnelim mi?
Patlamayalım. Adamı görmüyorum.
Gördüm yukarıda.
Nerede? İkide mi?
Roket attım yerde. Roket attım yerde.
Tamam bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Görmüyorum şu an. Geri gel iyice. Yangın var. Kapatacak onu. Gelecek o bize. Araç çok kötü durumda. O bir yerden yılanı koyuyor.
Roket koruma sistemi yüklenmesini bekliyorum.
Solda.
Eyvah.
Map'te gözüküyor bak adam.
Görmüyorum. Gördüm. Kaçtın roketten. Helal.
Sağdan yukarı çıktı.
Oğlum birden fazla adam var.
Kazanır galiba.
Öldürdüm.
Ah be!
Nasıl ya? Öldürdüm ama ya.
Hadi ki ikinci olduk oğlum.
yirmi yedi kill.
Abi ne yapıyorsunuz abi?
Oğlum öldürmüştüm ya.
Evet evet ya.
Oyunun dörtte birini biz vurduk amına koyayım.
Oh, atladım. on bir kill almışım.
Of ne oynadık lan? otuz sekiz bin X P verdi.
Beni alın.
Alacağız alacağız.
E, attım sana invite.
Dur dur.
Of. Party leader started matchmaking diyor.
Lob- Lobiye döndür, lobiye dön.
Matchmaking.
Parti liderimiz kim? Başlatmayın.
Bilmiyorum.